Bu arada bu sahnede adamın eli gerçekten kesilmiş, biliyor musun?
Hı hı.
Sonra kopmuş.
Hı hı.
Sonra yapıştırmışlar geri.
Hı hı.
Uhuyla yapıştırmışlar ama.
Hı.
Buğra, dinlemiyorsun.
Din, vallahi yemin ederim dinliyorum ya. Bir şey anlatıyorsun. Sen anlat.
Buğra, geçen işte gidiyoruz yolda Mert'le.
Hı hı. Hı hı.
Kanatlarımız açıldı aniden.
Hı hı.
Uçmaya başladık. Uçuyoruz, havada süzülüyoruz böyle.
Hı.
Hı hı. Buğra, hiç dinlemiyorsun ya.
Ya vallahi dinliyorum ya. Yemin ederim dinliyorum ya. Şey yap. Anlat sen. Ben dinliyorum.
Buğra, Buğra, Buğra içeriden bir ses geliyor, kalk. Neredesin ya?
Hı hı. Hı hı.
Buğra, sana inanmıyorum ya.
Hı hı.
Hala mı oyun oynuyorsun?
Ya vallahi dinliyordum diyorum ya. Vallahi dinliyordum. Anlat sen, devam et ya.
Ya bu arada hırsız da girmiş gerçekten. Bugün çıktığı yıl olan iki bin on yediden beri içime attığım ve Team Cherry'nin başıma açtığı bir derdi Metroidvania tarzı oyunu Hollow Knight'ı konu alacağım. Bu arada videonun sonuna kadar durmanızı tavsiye ederim çünkü sonda Buğra'nın gerçek hayatta Hollow Knight boss'uyla kapıştığı bir video var. Bir de abone de olun. Bu ne kardeşim, istatistiklere bakıyorum, abone sayısının dört katı izlenme var. İzleyip izleyip abone olmadan geçenler var aranızda. Bunları ben hep görüyorum buradan. Abone olmayını piksel değil bizzat ben ısıracağım en sonunda. Abone ol. Kanal biraz Buğra'nın sevdiği Metroidvania oyunlar konseptine eğriliyor gibi ama kolaysa buyurun siz geçirin bu herifle beş sene de bakalım sizin muhabbetiniz birkaç konudan ibaret kalmayabiliyor mu? sekiz kez bitirip üç ayrı konsolda satın aldığı bir oyundan bahsediyorum. Hollow Knight bir Metroidvania. Metroidvania'yı daha önce konuşmuştuk zaten. Benden daha iyi bildiğiniz konular bunlar.
Merhaba.
Aa, Orhun?
Evet evet. Niye şaşırdın ya? Bir evde çok fazla Hollow Knight oynanıyorsa ben orada direkt belirebiliyorum. Benim süper gücüm bu. Biliyor olman lazım.
E iyi, ben de bu içerikte zaten bilmediğim konuları her hafta bir konuğa sormaya başlamıştım. İyi denk geldi. Bu hafta da sana sorayım o zaman.
Sor sor tabii. Ben zaten o yüzden buradayım. Bekliyorum.
Ben şeyi anlamadım abi. Buğra niye böyle?
Aa hayatım bak Orhun. Demiştim.
Yani oyunun bütün olayı haritayı gezip güçlenmek üzerine işte. En azından benim gibi sığ bir şekilde baktığınızda böyle. Tabii oyunun alttan alta anlattığı güzel bir hikayesi de var. Zaten tek tek ele alacağım bütün lanetlerini. Hadi gelin önce oyunun Buğra'nın en sevdiği kısımlarına dil uzatalım. İlk olarak hikayeyle başlayalım. Oyuna başlarken karakterinizin böcek olduğunu fark ediyorsunuz. Onun dışında bir kılıcı olduğunu biliyorsunuz. Bu isimsiz karakter ekranda gördüğünüz köye doğru ilerliyor ve hop artık bu karakteri siz kontrol ediyorsunuz. Yani Sıfır bilgiyle başlanıyor oyuna. Oyunda sen kimsin? Nereden geldin? Amacın ne? Niçin oradasın? Tanrı öldü mü? Issız acun kaldı mı? Kaç yaşındasın sen? Bütün bu sorular cevapsız. Çünkü karakteriniz de cevabını bilmiyor. İkiniz birlikte yıkılmış bir krallık olan Hallownest'te amacınızı bulmaya çalışıyorsunuz. Buluyorsunuz bu arada. Oyundaki diyaloglarla hikaye yavaş yavaş açılıyor. Zaten karakterlerle konuşarak bir şeyler öğrenip araştırmanızı o bölgeler üzerine taşımakla geçiyor oyunun çoğu noktası. Anlatınca sıkıcı geliyor ama Buğra'yı sürekli bu oyunu oynarken izlemek daha da sıkıcı.
Buğra. Buğra. Buğra sana ses... Aa, kitap okuyormuş, rahatsız etmeyeyim.
Sağa baktın mı abi bak. Bak sağa doğru git.
Buğra ne o?
Sağda bir yerde olması lazım.
Orhun'un sesi geliyor. Ya gerçekten mi? Kitabın arasına mı koydun Switch'i ya? Çocuk gibi.
Abi kitap taktiği de çok eskidi ama ya. Yemez demiştim ben.
Neyse, dünyayı gezdikçe bu bölgelerde bir zamanlar yaşamın olduğunu, şimdi ise yavaş yavaş bu yaşamın çürüdüğünü görüyorsunuz. Ve oyun size bunun nedenini merak ettiriyor. Hikaye olarak kesinlikle kusursuz ve hiç duyulmamış bir hikaye değil bu arada Hollow Knight. Ama işte hem hikayenin işleniş tarzı hem de karakterle beraber öğrenmek açısından gayet başarılı bir deneyim sunuyor. Yani hikaye muhteşem değil, evet, ama atmosfer sizi o kadar içine çekiyor ki hikayeye bağlanıp daha fazlasını öğrenmek istiyorsunuz. Atmosfer atmosfer diye dert ettiğin ne derseniz oyunun sanat yönetiminden bahsetmem gerekiyor burada. Çünkü hem müzik hem çizimler hem de karakter tasarımlarıyla bu bahsettiğim büyüleyici atmosferini sağlıyor. Şimdi Team Cherry dediğimiz ekip aslında üç kişiden oluşuyor. Bu üç kişiden biri tasarımcı olan Ari Gibson. İşte ilk zanlımız bu. Kendisinin çizdiği arka planları oyunda görebiliyorsunuz. Bu çizimlerin hepsi el çizimi bu arada. Oyunun dünyası daha gerçekçi olsun diyerek oyuna direkt el çizimlerini entegre etmiş bu suç makinesi. Bu da yetmiyormuş gibi oyunun müzikleri de muhteşem. Oyunun dünyası gerek çizimleri gerek müzikleriyle yalnızlık ve bulunduğun yere yabancılaşma hissini çok güzel veriyor. Bana bu konuda güvenebilirsiniz. Yalnızlıktan gerçekten iyi anlarım.
Buğra. Buğra.
Hmm.
Buğra.
Hmm.
Buğra hadi bana bir su getir be. Hastayım biliyorsun.
Of, tamam.
Ay, oyunun başından kalkması için yaptım. Yeter artık ya, bu nedir?
Evet, yalnızlık diyorduk en son. Yalnızlık hissini güzel veriyor ama korku gibi düşünmeyin bunu. Bir huzursuzluk gibi daha çok. Heyecan verici bir huzursuzluk. Ben böyle bir takım garip cümleler kuracağım okeyseniz.
yirmi dakika oldu. Nerede bu çocuk ya? Ne yapıyorsun sen?
Su koydum. Getiriyorum işte, su koydum.
Hadi oynanışa geçelim şimdi. Bu noktada size incelediğim bir diğer düşmanımdan, Buğra'nın Metroidvania janrasının en sevdiği oyunlarından biri olan Dead Cells'ı hatırlatmak istiyorum. Ama Dead Cells benim için bir travma gibi olduğundan ve her derdimin bana onu hatırlatmasından falan değil tabii ki. Daha ziyade şu yüzden. Hani bahsetmiştim ya, Dead Cells'de kontroller çok net ama oyuncuyu da kollayan bir yapısı vardı. Yani herhangi bir atak sırasında animasyonunuzu iptal edip kaçabiliyordunuz. Yani bir nevi oyun sizi kolluyordu falan. Hollow Knight'ın bununla alakası yok. Yani kontroller çok net, evet. Karakteriniz çok hızlı bir şekilde istediğiniz şeyi yapıyor ama siz bunları yaparken oyun sizi hiç kollamıyor. Yani neye bastıysan ona bastın. Sonucuna katlanacaksın gibi. Bir yerden atlarken uzaklığı hesaplayamadın mı? Geçmiş olsun. Bir dahakine iyi hesapla. Şimdi bu kulağa sanki iyi bir negatif bulmuşum gibi gelmiş olabilir. Ama işte Dead Cells'in yapısına uyan şey oyunun sizi kollamasıyken Hollow Knight'ın yapısına da bu uyuyor. Yani Dead Cells'in aksine bu oyun kesinlik ve netlik istiyor. Bu arada evet, Dead Cells kesinlikle benim için bir travma. Bunun dışında karakterinizin saldırıları var tabii ki. Neden olmasın çünkü. Kimse demiyor ki bu oyunu yaptık ama bu oyunun olası manyaklarının çevrelerinde bulunan normal insanlar ne yapacak? Sağa sola yukarı, bir de havadayken de aşağıya doğru saldırınızı yapabiliyorsunuz. Hala yapabiliyorken yapın bence zaten. Çünkü yarın bunlar için çok geç olabilir. Yarın biri gelip bilgisayarınızı kırar. Ha bir de bir de oyun boyunca araştırarak bulup öğrenebileceğiniz nail art'lar var. Onlar da saldırı tuşuna basılı tuttuğunuzda yapabildiğiniz özel saldırılar. Bunları Buğra hiç kullanmamış ama. Gerekli mi değil acaba bilemedim. Şimdi oyunun şu kendi kendine öğrenme yapısından biraz bahsedeyim. Mesela oyun başlarken ekranın sol üstünde beş tane can ve boş bir küre görüyorsunuz. Sonra düşmanlara saldırdıkça o kürenin ufak ufak dolduğunu fark ediyorsunuz. Bir süre sonra da can doldurma yeteneğini öğreniyorsunuz. Yani oyunun yapısı buradan da fark edilebileceği gibi basit. Ayrıca dünyada bulabileceğiniz bir takım büyüler ve yetenekler var. Bunları kullanabilmek için yaratıklarla savaşmanız ve özel gücümsü bir şey toplamanız gerekiyor. Yani sizi elinde tutabilmek için her türlü işi çıkarıyor size. Oyun size saldırgan olmanızı söylüyor kısaca. Doğru da söylüyor bu arada. Bu özelliğe ihtiyacınız oluyor bol bol.
Ya tamam getiriyorum suyunu işte ya. Oo. Ya ne çekiyorsun her şeyi ya?
Bu Buğra gelmişsin burada yirmi dakikadır Switch'ten oyun oynuyorsun. Su bekliyorum senden ya.
Bekleme.
Ne demek bekleme ya? Sen çok kötü bir insansın.
Bekleme.
Neyse, tüm bunlar dışında bu biriktirdiğiniz gücü kullanmanızı gerektirmeyen farklı yetenekler de var. Farklı yerlere gitmenizi sağlayan. Bunlardan ilk birkaç tanesini almanız için oyun sizi belirli bölgelere ittiriyor. Yani oyun yine açık açık söylemiyor tabii ki ama bir nevi görünmez bir yol çiziyor sizin için ve bunları bulmanızı sağlıyor. Bunlar dışında da özellikler var bulabileceğiniz ama araştırıp diğer böceklerle konuşmanız gerekiyor çoğu zaman bu sırları öğrenmek için. Düşünsenize sevgilinizle bir derdinizi paylaşmak istiyorsunuz ve sevgiliniz iki saattir size bir dakikasını ayırmamış ama bu esnada bu oyundaki böceklerin hepsinin tek tek dertlerini dinlemiş. Şimdi bu içeriğin nesi gaming and entertainment? Soruyorum size.
Gaming'en işkence bu. O kadar fazla sır perdesi var ki aralanması gereken, siz bu gizemlerin içine içine sürükleniyorsunuz. Tamam, şimdi başarılı yanlarından bol bol söz ettim. Sevindiğin hiç mi bir özelliği yok diye merak edenleriniz olmuştur. Var. Ufak tefek eksikleri ve yanlış atılmış adımları var oyunun. Bazen bazı bölgelerin tasarımları birbirine benziyor mesela. Bazen de tam olarak ne yapman gerektiğini çözemiyorsun. Yeterince ipucu vermiyor oyun. Yer yer çok sert zorluk artışları oluyor oyunda. Bazı boss savaşları yetersiz veya bazı bölgelerde komple boss savaşı yok. E bu da oyunun temposunu düşürüyor. Ama işte bunların hiçbir önemi yok ki, çünkü Hollow Knight gerçekten çok iyi yapılmış bir oyun. Bütün bu hatalar sizin oyunu bırakmanızı falan sağlamıyor. Yer yer tüh be keşke şöyle olsaymış diyorsunuz ama oynamaya devam ediyorsunuz. Başarısı da burada başlıyor işte zaten. Hiçbir ürün kusursuz değildir ama kusurları sizin aldığınız zevki engelleyemiyorsa problem değil. Ben bile engelleyemiyorum diyorum, daha ne diyeyim? iki bin on yediden beri. Yani tekrar ediyorum, bakın sekiz kez bitirip üç ayrı konsolda satın aldığı bir oyundan bahsediyoruz. Hem Xbox'ta hem P C'de hem de Switch'te aktif olarak oynuyor ve nerede ne zaman oynayacağını da kestiremiyorum. Daha dur demeye kalmadan herif birdenbire bu batağa düşebiliyor.
Ya iade edecektim aslında da benim götürmem gerekiyormuş koskoca dolabı. O yüzden öyle kal.
Bak öyle değil, onu daha hızlı yapman lazım ama.
Buğra nasıl yani? Sen şu anda oyun mu oynuyorsun?
Hayır.
Piksel nerede?
Bak kolu bir kere çok kötü kullanıyorsun. Bak böyle yaparsan olmaz. Bu şekilde bir yere varmamız mümkün değil.
Evet, puanlama vakti. Şimdi oyun gerçek bir sanat eseri, evet. Hikayesi çok hoş, evet. Görsellik zirvede, evet, evet, evet. Ama Buğra'yı bilirim. Genellikle oynadığı oyunları bitirdiğinde oh tamam der ve sıradaki oyuna geçer normalde. Ama nedense Hollow Knight'ı her oynayıp bitirişinden sonra bir süre oyun oynamayı bırakıyor. Sordum. Dedim sen... Sen başka oyuna geçmedin. Geçen bitirdiğinde de geçmedin. Bir hafta ara verdin oyunlara. N- neyin var? Bana dedi ki bu oyundan sonra gerçek bir boşluğa düşüyorum resmen. Çok güzel oyun çünkü. Hollow Knight'ın yerine başka bir oyunu koymak hep çok zor oluyor ve bu yüzden bence yapılmış en iyi oyunlardan biri Hollow Knight dedi. Yani bu diyaloğun tabii uzun bir devamı var. Çünkü ben durur muyum? Yapıştırdım cevabı şu cümlelerin dedim. Çeyreğini bana söylemiş olsan şu anda evliydik falan ama sonrasına girmiyorum. Şimdilik. Ama eğer bir daha Buğra'nın herhangi bir oyun hakkında romantik bir açıklama yaptığını falan yakalarsam bütün kirli çamaşırlarının fotoğrafını koyarım buraya. Neyse, ne diyorduk? Ha, puanlama. İşte yani Buğra'nın bu oyunu her bitirişinin benim için Buğra'yı bir hafta boş yakalayabilmek anlamına gelmesinden ötürü bu oyuna puanım bir. Bir bile fazla. İki hafta olsaydı iki puan verirdim. Üç hafta olsaydı üç puan verirdim. Dört hafta olsaydı dört. Son olarak ey Team Cherry, Silksong'dan bahsediyorsunuz bak orada burada. Duyuyorum. Sakın öyle bir şey yapmayın. iki bin on dokuz demişsiniz, olmamış. Tamam bak böyle insanları bekletmeye devam edin. Lütfen. Ve işte şimdi videonun başında verdiğim sözü tutma zamanı. İşte o boss fight.
Bayağı bildiğin kanadı var yani Mert'in.
Hı hı.
Abi hakikaten hiç dinlemiyorsun ya.
Aa Mert.
Ne haber abi?
İyidir abi. Senin kandın mı var?
Neyse abi ben kaçıyorum, görüşürüz.
Bak öyle değil bak. Daha sert ısırman lazım. Çekiştirme, çekiştirme. Sen normal sert ısır, kopacak zaten o.